Arkadaşlar hepinize merhabalar. A G S'nin eğitim ile ilgili içeriğine dönük kavramları ele aldığımız Fark Yaratır serisinin ilk videosuyla sizlerle beraberiz. Fark Yaratır serimizde sınavda karşımıza gelmesi muhtemel kavramları ele alarak kavramsal düzeyde, yani bilgi düzeyinde bu kavramları öğrenmenizi ve içselleştirmenizi sağlayacağız arkadaşlar. Hemen ilk kavramımız eğitimin temel kavramları içerisinde kültür ile alakalı kavramlar olacaktır. Bakınız sevgili arkadaşlar, eğitim ve kültür kavramı birbirinden ayrı kavramlar değildir. Birbiriyle iç içe kavramlardır. Dolayısıyla eğitim kültürü, kültür eğitimi etkiler. Peki bu kültüre ait kavramlarda bizi hangi kavramlar bekliyor arkadaşlar? Bizi burada kültürleme kavramı bekliyor. Kültürleme kavramı arkadaşlar aslında kültürel içeriğin, yani muhtevanın toplumu oluşturan bireylere kazandırılmasıdır. Yani sen toplumdaki bireylere kültüre dair ögeleri, kültüre dair içerikleri kazandırıyorsan bunun adı kültürleme kavramı olarak tanımlanır. Kültürleme kavramı. Kültürleme kavramında arkadaşlar temel amaç kültür yardımıyla toplumsal sürekliliği sağlamak, kültürünü tanıyan, bilen, bu minvalde yetişmiş bireyler yetiştirmektir. Dolayısıyla bizim için son derece önemli bir kavramdır arkadaşlar. Eğitimin en önemli amaçlarından bir tanesi kültürün gelecek kuşaklara aktarılması noktasında bir yer edinmek olarak tanımlanabilir diyeceğiz. Peki bu kültürel muhtevanın, yani içeriğin bireylere kazandırılması kaç şekilde gerçekleşir? Biz bunun üç şekilde gerçekleştiğini söylüyoruz. Nedir bu? Zoraki kültürleme var, gelişi güzel kültürleme var ve kasıtlı kültürleme var. Burada şu bilgi bizim için önemli. Gelişi güzel kültürleme dediğimiz sistem informal eğitim içeriğine, kasıtlı kültürleme dediğimiz sistem ise formal eğitim sürecine bağlı olarak devam eder. Dolayısıyla eğer sen dikkat et, eğitim uygulamaları yardımı ile eğitim uygulamaları yardımı ile planlı bir şekilde kültürel ögeleri öğrenciye kazandırıyorsan bunun adı kasıtlı kültürlemedir. Mesela okullarda öğrencilere yapılan eğitim bir kasıtlı kültürleme sürecidir. Türkçe, matematik, fen bilgisi, sosyal bilgiler, beden eğitimi, müzik ve benzeri derslerde öğrenciye kazandırılması gereken içeriğin ya da kazandırılması gereken kültürel ögelerin kazandırılması amacıyla yapılan faaliyetler bir kasıtlı kültürleme olarak kabul edilebilir.
E peki gelişi güzel kültürlemede ne var? İnformal öğrenme süreci olduğu için bura plansız bir uygulamayı içerisinde barındırır. Mesela çocukların dini bilgileri aile içinde, toplum içinde, akranlarından öğrenmesi bir gelişigüzel kültürleme örneğidir. Mesela sen herhangi bir dini değeri okulda din kültürü ahlak bilgisi dersi kapsamında öğrenirsen bu bir kasıtlı kültürlemedir. Ama sen bu içeriği gidip de ailenden ya da arkadaşlarından öğrenirsen bu bir gelişigüzel kültürlemedir. Dolayısıyla gelişigüzel kültürlemede herhangi bir plan ögesi işlemez. Üçüncü kavram zoraki kültürlemedir. Zoraki kültürlemede kültürel değerlerin bireylere zorla kabul ettirilmesi süreci olarak tanımlanır. Zoraki kültürlemede anahtar kavram zorlama, baskı ve benzeri etmenlerdir. Mesela bir toplumun baskı yoluyla arkadaşlar dini değerlerinin, sosyal değerlerinin, kültürel değerlerinin, hassasiyetlerinin değiştirilmesi buna bir örnek olarak tanımlanabilir. Dolayısıyla zoraki kültürlemede baskın olan durum nedir? Zorbalık, zorlama ve buna benzer etmenlerdir. Bizim için en belirleyici nokta gelişigüzel ve kasıtlı örneğidir. Dikkat edelim. Kasıtlı kültürleme örneğinde eğitim yoluyla yapılan istendik değişiklikler, gelişigüzelde ise bizim için plansız yapılan değişiklikler karşımıza gelmektedir diyeceğiz. Peki iki kavramımız daha var burada. Birincisi kültürlenme, üçüncüsü kültürleşme. Dikkat et. Şimdi kültürlenmede bireyin kendi içinde yaşadığı kültürleri, kültürdeki özellikleri kazanmasını denir. Şimdi mesela sahip olduğunuz bir kültür var. Bu kültüre dair alt, alt kültürler söz konusu. Şimdi dikkat et. Farklı kültürlerden ya da alt kültürlerden bir araya gelen kişiler birbirleriyle etkileşime giriyorlar. Dikkat et, ana kültürde ve alt kültürde bulunmayan yeni bir sentez kültür oluşturuyorlar. Yeni bir sentez kültür oluşturuyorlar. Mesela Bağdat Caddesi Gençliği diye bir kültür söz konusuydu arkadaşlar. Bağdat Caddesi Gençliği. Hani biraz böyle işte tiki, elit düzeyde yüksek, biraz daha işte e, bakımlı diye tabir edilebilen bir kültür. Şimdi bizim Bağdat Caddesi diye bir kültürümüz yok. Ama ana kültür içerisinde bulunan ve alt kültür içerisinde bulunan birçok insan birbiriyle etkileşime geçti ve yepyeni bir sentez ortaya çıkardı. Bunun adı kültürlenme kavramı olarak tanımlandı.
Üçüncü kavram ise kültürleşme kavramı. Bak, kültürleşmede farklı kültürlere sahip iki kişinin birbiri ile etkileşime girmesi, bu etkileşim sonucunda her iki kültürün de bundan etkilenmesi ya da değişmesi söz konusudur. Kültürleşmede dikkat et, her iki kültürde ne yapar? Değişir arkadaşlar. Mesela sen bir Türksün, uzak doğu kültürüne sahip olan birisiyle evlendin. Ev içinde yaşamaya ve kültürel anlamda etkileşim kurmaya başladın. Senin kültürünün dini ögelerinden o etkilendi. Onun kültürünün yeme özelliklerinden, yemek özelliklerinden sen etkilendin. Dolayısıyla her iki kültür de, Türk kültürü de, Uzak Doğu kültürü de burada bir değişime uğradı mı? Evet, ikisi de değişime uğradıysa buradaki kavramın adı kültürleşme kavramı olarak ne yapılabilir? Tanımlanabilir sevgili arkadaşlar. Evet, Fark Yaratır serimizin birinci videosu sizlerleydi. Devam çalışmaya, emek vermeye, görüşmek dileğiyle.